Ve Big Brother Türkiye'nin yeni üyesi. İdil'le ilgili ilk izlenimin ne?
Güzel bir bayan. Yardımcı olurum yani.
Arsel memnun oldum. Alpan ben.
Ben ev içindeki sunucunuzum. Bir dağılım yapacağız. İş dağılımı. Banyo temizliği senden.
Usta, ne yapacağız bu hususta? Sıcakkanlıyım ben. Bir şey var mı? Bak şunun içine.
Vallahi.
Seviliyorum bir de. Limonata! Ama böyle hep beraber bir şey yapınca çok hoşuma gidiyor.
Arsel hızlan biraz, hızlan.
Ben üç gün dururum burada.
Son bir tane Arsel, koş! Helal olsun.
Big Brother Türkiye'de dokuzuncu haftanın lideri sen oldun. Tebrik ederim.
Tamam. Koş! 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 Koş!
Bu liderliği Demir Başkan ve Hüseyin Başkan'a armağan ediyorum. Vallahi bu liderliği bütün sevenlerime armağan ediyorum.
Musluk yok tam.
Aa, bin geliyor ha. Her şeyi bir arada yaşadım. Sevgilim oldu. En güzel şeyleri ben yaşadım bu evde bence.
Sen bir çözül de artık şu eve beni ne kadar sevdiğini anlat. Çünkü sen hiç yapamıyorsun. Hem de hiç gizleyemiyorsun. Senin bütün özelliklerini seviyorum. Sevmesem aşığım der miyim yani? Mantıken.
Teşekkürler. İdil'de yaşadığımız günler hepsi ayrı ayrı güzeldi ya. Hiçbirini unutamıyorum ki. Ya ayağım öne gelince çok ağrıyor ya.
Ayağını yiyeyim senin, bir şey olmaz.
Vallahi ya çok kötü yani.
<laughs> Hadi oradan şapşal.
Hızlan.
Hadi hızlandım düşerim.
Bakıyorum şöyle bazen aynaya. Lan diyorum harbi on numara çocuk.
Bir şey olmaz. Süt banyosu.
Oh. yedi yirmi dört makara yapıyorduk abi, güzel oluyordu. E bize kalmadı zaten, yemeyeceğiz de. Ne makara, kukara, makara, kukara yani. Makara ne? Ha, falan filan. Al sana makara. Artık dördümüz buradayız. Hepimiz bence yüzde yirmi beş şansımız var hepimizin. Biz burada birliğiz hepimiz. Ben bu evde liderken kimse aç olmayacak.
Haydi!
Arkadaşlarım sayesinde finale geldim.